Kim bu saatte ya? Ömer mi yoksa? Ne geldin yine? Bak polis çağıracağım. Ömer falan da burada değil. Git hadi, olay çıkmasın.
Bu akşam saz çaldım Vicdan. Yıllar sonra sazı elime aldım. Eskiler geldi aklıma. Çocukluğumuz. Çalıp söylediğimiz günler.
Bu akşam saz çaldım Vicdan. Yıllar sonra sazı elime aldım.
Baba, ne oluyor, iyi misin?
İyiyim. İyiyim ya. Sen niye yatmadın? Hadi git yat uyu.
Yok, uykum yok, sizi bekledim. Annem nerede?
Nasıl yani? Annen gelmedi mi daha? Git bizim odaya bir bak, o kesin yatıyordur.
Baba bekledim diyorum ya, yok. Gelmedi, gelse görürdüm herhalde, gelmedi ki.
Allah'ım ya sen sabır ver bana ya. Bak ya beni deli çıkaracaksınız. Vallahi ben deli çıkacağım. Deli çıkacağım. Nerede bu annen? He? Madem bu saate kadar oturuyorsun, boş boş duracağını arasaydın ya anneni.
Ben mi suçlu oldum şimdi ya? Hem siz birlikte gelmeyecek miydiniz? Almaya gitmedin mi annemi baba?
Bir hesap vermediğim sen kalmıştın. Annem bitti, babam bitti, bir sen kaldın hesap vermediğim. Yok, açmıyor, yok. Onda bir haller var. Zaten o Gamze karısına uyup özgürlüğünü ilan ediyor hanımefendi. Kendi yuvası yetmiyor, şimdi bizimkine ot tıkıyor.
Baba Gamze ablanın ne suçu var Allah aşkına ya? Annem iyi değil. Evet. Ama asıl sen üzüyorsun onu baba. Bizim hiçbir şeyin farkında olmadığımızı düşünüyorsunuz. Biz her şeyin farkındayız. Annem senin yüzünden üzülüyor baba.
Eda sen hayırdır ya? Hayırdır o bacak kadar boyunla? Ne yapmışım ben anneme? Ne yapmışım? Hadi yürü git odana. Yürü. Bak zaten canım burnumda, canımı daha fazla sıkma benim.
Sıkılsın baba. Hepimizin sıkılıyor. Biraz da senin sıkılsın mesela. Biz ne kadar korkuyoruz, senin haberin var mı annem bizi bırakıp gidecek diye? Annem her gün oradan oraya koşuşturup duruyor. Ama sen görmüyorsun bile baba.
Hep bağırıyorsun, azarlıyorsun annemi. Sonra da suçu Gamze ablaya atıyorsun baba.
Eda, bak elimde kalacaksın. Yürü git odana hadi yat sabah şimdi. Hadi. Uykusuzluk senin başına vurmuş anlaşılan.
Uykusuzluk değil baba. Sen vurdun başımıza. Vurmaya da devam ediyorsun. Ama şunu bil. Eğer annem senin yüzünden bizi bırakıp giderse seni asla affetmeyeceğim. Asla.
Ne terk etmesi be? Kim kimin nereye terk ediyor? Ne diyorsun? Senin dilin fazla uzadı. Annenin dolduruşuna geliyorsun değil mi sen? Çıkmayacaksın o odadan. Düğün müğün de yok sana. Ben söyleyene kadar cezalısın sen. Çıkmayacaksın o odadan. Bir bu eksikti. Yoktur ya öyle bir şey yoktur. Yoktur öyle bir şey. Beni bıraksa çocukları bırakmaz babam. Babam bırakmaz. Nereye bırakıyor? Ulan dertler bin olmuş. Biz sen eksiktin Şükrüm. Sen eksiktin be.